Evet, bu aralar herkesin uykusu allak bullak. Bir uykusuzluk problemidir gidiyor. E tabii rutinimiz şaştı. Eskisi gibi her gün işe gidilmiyor. Bazı e, birimlerde, özellikle e, memur e, olan kesimlerde haftada iki gün çalışma, evden çalışma e, ya da işte altmış beş yaş üstünde yine aynı şekilde. Eski düzenimiz olmadığı için uyku düzeni, uyku düzenimiz de e, biraz şaştı. E, peki bu biraz şaşma bize neye mal olur? Bir süre sonra vücudun işte biyoritmi buna alışkanlık kazanır ve kişiler daha geç uyumaya, sonra daha geç uyumaya, sonra eğer alışkınsa erken kalkmaya, fakat sonrasında yavaş yavaş daha geç kalkmaya bir şekilde şartlanmış olur. Peki uyku çok önemli. Özellikle melatonin hormonunun salgılanması için önemli. Ki bu hormon bizi birçok e, rahatsızlığa karşı aynı zamanda koruyor. Bu nedenle ne olması gerekiyor? Gece on iki ile iki arasında, aslında bilemedin üç arasında uyuyor olmamız gerekiyor. Fakat nasıl bir yerde? Tamamen karanlık bir ortamda. Kaç kişi bu saatlerde uyuyabiliyor bilmiyorum. Peki ben uyku düzeni için size ne önereceğim? Ee, triptofan. Peki triptofan nedir? Şöyle bilimsel konuşmayacağım. Triptofan sadece adı ama triptofan sonuçta e, uyku üzerine etkili olan bir amino asit. Peki bu nerede bulunur? Kabak çekirdeği. Kilo probleminiz varsa çiğini kullanın. Kilo probleminiz yoksa e, kavrulmuşunu kullanabilirsiniz ama kavrulmuş ürünleri de aslında çok da fazla tercih etmiyoruz. Çünkü ne kadar çok kavrulmuş ürün o kadar çok kanserojen madde, daha doğrusu serbest radikal diyoruz. Siz yine çiğ tüketin. Herkese iyi günler ve uykulu günler.